Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda ÖSYM tercih sonuçları yani yerleştirme sonuçları ne zaman açıklanacak? Resmi tarih var mı? Üniversite kayıtları ne zaman? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle yerleştirme yani tercih sonuçları için herhangi bir resmi tarih bulunmamaktadır. ÖSYM genellikle bir hafta 10 gün sonrasında YKS yerleştirme tercih sonuçlarını ilan etmektedir. Muhtemel bu senede 12, 13, 14, 15 Ağustos civarı gibi tercih sonuçlarını ilan edecektir. Zaten bunların dışında üniversite kayıt tarihleri resmi olarak ilan edildi. Kılavuzda da yer aldı. Üniversite e kayıt yani elektronik kayıt tarihi 19 Ağustos'ta başlayacak ve 21 Ağustos saat 23.59'da sona erecektir. Yüz yüze kayıt yani şahsen üniversiteye giderek kayıt tarihleri ise 19 Ağustos'ta başlayacak ve 23 Ağustos'ta sona erecek. Tarihlerde de dediğimiz gibi üniversiteye iki şekilde kayıt olunabilmektedir. Biri elektronik e kayıt yani e-devlet üzerinden 5 dakikada belgesiz, ücretsiz üniversiteye gitmeden kayıt olabilirsiniz. Diğeri ise yüz yüze istenen belgelerle şahsen bizzat üniversiteye giderek kayıt olmanız gerekmektedir. Bu ikisinden birini yapmanız gerekmektedir arkadaşlar. Elektronik kayıt yapmanız yeterlidir. Bunun için üniversiteye gitmenize, ücret ödemenize, masraf yapmanıza gerek yoktur. Herhangi bir belge ihtiyacı da bulunmamaktadır. E-Devlet üzerinden kayıt yapabilirsiniz online bir şekilde. Zaten kayıtlar başladığı zaman Rehber Hocam YouTube kanalında görüntülü anlatım şeklinde e kayıt nasıl yapılır onu anlatacağız. Toparlayacak olursak da üniversite kayıtları 19 Ağustos'ta başlayacak ve bu resmi tarihtir. Bundan dolayı üniversite yerleştirme sonuçları da en az bir hafta öncesinde ilan edilecektir. Yani 15 Ağustos'la 12 Ağustos arasında üniversite sonuçları, yerleştirme sonuçları ÖSYM tarafından ilan edilecektir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Elektronik kayıt, e kayıt nasıl yapılır videosu da Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Görüşmek üzere.